İyi Hislerle Dolu Bir Kilere hoş geldiniz. Bu sergi benim 2018, 2019 ve 2020 yılında yaptığım ağırlıklı olarak yağlı boya poliptik eserlerden oluşuyor. Çok panelli resim geleneği 14. yüzyıl Rönesans döneminde oluşuyor ve kiliselerde altarlar için sipariş üzerine yapılan bir resim türü. Görünmezi görünür kılarak inancın oluşumunu destekleyen öğeler poliptik resimleri. Ben de bu resimlerde hafıza gibi görünmez şeylerin görünür olduğu, ailenin oluşum hikayesi gibi içsel süreçlerin dışa vurulduğu boya eserler üretmeye çalıştım. Bu resimleri bir kitap gibi sağdan sola ya da soldan sağa okuyabiliyorsunuz. Hafızanın inşası, ailemin Genesis hikayesi ve Uçsuz Bucaksız Arzular isimli poliptik eserleri ve onların yanı sıra ses enstalasyonlarını göreceksiniz. Cinselliğin Manzaralı adlı seriyi göreceksiniz. Bu seri aslında bir araştırma olarak doğdu. Cinsellik ve cinselliğe dair imgeler ağırlıklı olarak seks, pornografi ve fetişizm kökenli imgeler ve bunlar konunun doğasından bizi aslında bir miktar uzaklaştırıyor ve erkek bakışı üzerine kurgulanmış bir yapıya sahip oldukları için de özellikle bir kadının nesne olduğu bir konumla ilişkilenmesine sebep oluyor. Ben acaba bunu daha sıradan metaforlar üzerine, dağlar, tepeler, mutfak eşyaları üzerinden anlatmaya çalışsam neler çıkar karşıma diye merak ettim. 1950'li yıllarda Amerikalı seks araştırmacıları, o zaman için çok sıra dışı kişiler olan Masters and Johnson cinsellik üzerine bir kuram geliştiriyorlar. İnsanın cinsel döngü tepkisi diye böyle teknik ve mekanik bir ismi var. Açıkçası hani bu kadar doğal ve akışkan bir süreç nasıl oluyor da bu kadar tıkır tıkır böyle makine gibi bir adlara sahip diye düşünürken aslında nasıl daha doğal olan doğal bir şekilde anlatılabilir diye düşündüm. Cinselliğin manzaralarında gördüğünüz cinsellik sadece seks yapmakla ilgili bir cinsellik değil. İnsanın libidinal enerjisi, yaşam enerjisi ve yaşam enerjisinin deviniminden bahsediyoruz aslında. Bu insanın kendisiyle, partneriyle, içinde olduğu dünyayla kurduğu bağlanmanın ritmi. Masters and Johnson arzu, plato, tepe noktası ve çözülme diye arzu, cinsel enerjinin deviniminden söz ediyor. Cinselliğin Manzaraları adlı seriyi yaptıktan sonra fark ettim ki ben ne kadar çok hazne formu çiziyormuşum. Bu hazneler, sürahiler, şeker kapları, tencereler, limon sıkacakları o kadar çok çeşitli ki ve bu haznelere daha yakından bakmak, onları işlevlerini kavramak üzere detaylı bir şekilde incelemek istedim. Bu inceleyişin sonunda Özlem Dolu Yüzler Duvarı ismini verdiğim eser oluştu.
Ama bununla kalmadı. Sonrasında kavanozları boyamaya ve onların içerisinde neler oluyor diye biraz daha bakmaya başladım. Kavanozların içinde de bir takım manzaralar karşıma çıktı. Resim yaparken bir yanda da şiir yazıyorum ve bu yazdığım şiirleri acaba şu kavanozlardan birisinin içine yerleştirsem nasıl bir bütünlük ortaya çıkar diye merak ettim. Ve bu şekilde İyi Hislerle Dolu Bir Kiler adlı ses enstalasyonu oluştu.
Your waves rush to my coasts and crush my heart. A rock turns into a tiny grain of sand that belongs to a smile.
İyi Hislerle Dolu Bir Kiler, Pantry of Good Feelings 14 Ekim 14 Kasım arasında galerimizde seyircisini bekliyor.